Şimdi cevabını çok merak ettiğim diğer bir soruya geçiyorum. Mezhepler arasındaki ihtilafın sebebi nedir? Bir mezhepte bir şey sünnetken diğerinde vacip ya da birinde helalken diğerinde mekruh oluyor. Bu nasıl olur? Din birken aynı meselede böyle farklı hükümler nasıl olabilir?
Mezhepler arasındaki ihtilaf maalesef fıkıh konusunda bilgisi olmayan kişileri şüpheye düşürmekte ve onların kendi kendilerine şu iki soruyu sormalarına sebep olmaktadır. bir. Kuran ve sünnet bir iken görüşler niçin farklı oluyor? iki. Bu görüşlerden hangisi doğrudur? Şeytan ve İslam düşmanları da onların bu meseledeki cehaletinden istifade ederek bu iki soruyla onlara saldırıyor. Hatta bir kısmını aldatarak sırat-ı müstakimden uzaklaştırıyor. Şimdi bu iki soruyu cevaplayarak bu sorularla yaralanan gönüllere bir ab-ı hayat sunalım. İlk önce ikinci soruyla başlayalım. İkinci sorumuz şuydu. Dört mezhebin farklı hükümlerinin hepsi nasıl hak ve doğru olabilir? Zira hak birdir ve değişmez. Cevabı çok zor gibi gözüken ve cevabı bilinmediği için birçok Müslümanı mezhepler hakkında şüpheye düşüren bu sorunun cevabı son derece basittir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu soruya son derece güzel ve ikna edici bir cevap vermiştir. Bu cevap sayesinde bir meseledeki farklı hükümlerin hepsinin hak ve doğru olabileceği son derece açık bir şekilde anlaşılmaktadır. Şimdi bu cevabı nakledeyim. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şöyle der. Eğer desen hak bir olur, nasıl böyle dört mezhebin muhtelif hükümlerinin tamamı hak olabilir? El cevap, bir su beş farklı mizaçtaki hastalara göre beş farklı hüküm alır. Şöyle ki, birisine hastalığının mizacına göre su ilaçtır. Demek su içmek tıbben ona vaciptir. Diğer hastaya zehir gibi zararlıdır. Demek su içmek tıbben ona haramdır. Diğer bir hastaya az zarar verir. Demek tıbben ona mekruhtur. Diğer hastaya ise faydalıdır, menfaat verir. Demek tıbben ona sünnettir. Diğer birisine de ne zarardır ne de menfaat. Afiyetle içsin. Demek tıbben ona mübahtır.
İşte hak burada farklılaştı. Su bir iken beş hastaya göre beş farklı hükme sebep oldu. Birine vacip, diğerine haram, bir diğerine mekruh ve diğerlerine de sünnet ve mübah oldu. Şimdi sen diyebilir misin ki su yalnız ilaçtır, yalnız vaciptir, başka hükmü yoktur? Elbette diyemezsin. Zira suyun hükmü hastalara ve mizaçlara göre farklılaşmaktadır. Aynen bunun gibi din ve şeriatın her bir hükmü insanlar için bir ab-ı hayattır. Misalimizdeki suyun hükmünün beş farklı mizaca göre beş farklı hüküm alması gibi ilahi hükümler de mezheplere tabi olanlara göre değişir. Bir hüküm birisine vacip olurken diğerine mekruh, birisine haram olurken diğerine mübah olabilmektedir. Bunu inkar etmek, misalimizdeki suyun bütün hastalara göre hükmünün tek olması gerektiğini iddia etmek gibi bir safsatadır. Bunu inkar etmek, İslam'ın evrenselliğini inkar etmek ya da her insanın aynı fıtratta olduğunu kabul etmek gibi bir şeydir. İşte mezhep imamları adeta bir doktor gibi bulundukları coğrafyada yaşayan insanların mizaçlarına uygun hükümleri Kur'an ve sünnetten çıkarmıştır. O coğrafyada yaşayan bir Müslüman için ilaç hükmünde, yani vacip olan bir emir, başka bir coğrafyadaki Müslüman için zehir, yani haram olabilmektedir. Mesela İmam-ı Şafii'ye tabi olanlar, genellikle Hanefilere nispeten köylülüğe ve bedeviliğe yakın olduklarından dolayı cemaati tek bir vücut hükmüne getiren sosyal hayattan mahrumdurlar. Bu sebeple her biri bizzat Allah'ın dergahında kendi derdini söylemek ve hususi arzusunu istemek için imamın arkasında Fatiha'yı kendi başlarına okurlar. İmam-ı Azam'a tabi olan Hanefilerse ekseriyetle medeniyete ve şehirciliğe daha yakın ve sosyal hayatın daha içinde oldukları için bir cemaat bir şahıs hükmüne girip bir tek adam umum namına söyler, cemaat de kalben onu tasdik eder. Onun sözü umumun sözü hükmüne geçer. Bu sırra binaen Hanefi mezhebinde olanlar imamın arkasında Fatiha'yı okumaz. İmam onlar namına okur ve diğerleri rabıtayı kalb ile imamı tasdik ederler. O halde imamın arkasında Fatiha'yı okumak Şafilere göre hak ve doğrudur. Onların mizaç ve tabiatlarının bir gereği ve neticesidir. Hanefilere göre ise Fatiha'yı okumamak hak ve hikmet olup onların fıtratları da buna müsaittir.
Bu sebeple İmam Şafii, Kuran ve sünnetten imamın arkasında Fatiha'nın okunacağı hükmünü çıkartırken, İmam-ı Azamsa aynı delillerden imamın arkasında Fatiha'nın okunmaması gerektiğini çıkarmıştır. Mevcut deliller her iki hükmü de içinde saklamaktadır. Her bir mezhep imamı, coğrafyasındaki insanların fıtratlarına uygun olan hükmü bu delillerden istinbat etmiştir. Allahü Teala ise her iki halden de razı olmaktadır. Bu mesele birazdan yapacağımız izahlarla tam manasıyla anlaşılacaktır. Bu sebeple meseleyi daha fazla uzatmıyorum. Şimdi Kuran ve sünnet bir iken görüşler niçin farklı oluyor sorusunun cevabını vereceğim. Ama cevaba geçmeden önce mezhepler arasındaki ihtilafı anlayamamanın ve buna hayret etmenin sebeplerini izah edelim. Bu sayede ihtilafın zaruri bir netice olduğu daha kolay anlaşılacaktır. Mezhepler arasındaki ihtilafın nedenini anlayamamanın altında yatan en büyük sebep, kişinin Allah'ın kelamıyla beşer kelamını birbirine karıştırmasıdır. Yani beşer kelamı sadece bir iki manaya gelebildiğinden dolayı Allah'ın kelamını da böyle bir kelam zannetmekte ve ihtilafı aklına sığıştıramamaktadır. Halbuki kelam-ı ezeli hadsiz manaları içinde bulundurma özelliği taşımaktadır. Adeta Kur'an kelimeleri birer deniz olup içinde hadsiz manayı saklamaktadır. Her bir müçtehit de o kelime ve ayetlerden farklı manalar çıkarmakta ve farklı neticelere ulaşmaktadır. Dolayısıyla ihtilafın olmamasını istemek ve tek bir mezhebin olmasını talep etmek, Allah'ın ezeli kelamının insan sözü gibi sadece birkaç manaya gelmesini arzu etmek ve ezeli kelamın mahiyetinden gaflet etmektir. O halde düzeltilmesi gereken ilk iş, Allah'ın ezeli kelamının mahiyetini öğrenmek ve bu kelamı beşer kelamına kıyas etmemektir. Yine bir meselede sadece tek bir görüşün olmasını istemek, İslam'ın evrenselliğini anlayamamaktan ötürüdür. Zira fıtratları, yaşam koşulları, kıtaları, örfleri ve daha birçok şeyi farklı olan insanların furuat denilen ayrıntıya ait meselelerde aynı hükme tabi olması mümkün değildir. O halde ihtilaf, evrenselliğin zaruri bir neticesidir.
Doğru diyorsun. Bir meselede tek bir görüş olmasını istemek, tüm insanların aynı fıtratta, aynı yaşam koşullarında olduğunu kabul etmek gibi bir şey. Halbuki insanlar hem fıtrat, hem yaşam koşulları, hem bulundukları coğrafya itibarıyla çok farklıdır.
Evet, aynen öyle. Yine tek bir mezhebin olmasını istemek, Allah'ın rahmet ve kereminin mahiyetini bilmemektendir. Zira Allahü Teala dinin yaşanmasını kolaylaştırmış, bir meselede razı olacağı farklı hükümleri göstererek zaruret halinde başka bir mezhebin görüşüyle hükmedilmesine müsaade etmiştir. Bu, Allah'ın rahmetinin ve kereminin bir neticesidir.
Evet, dini yaşamamız hususunda Rabbimiz gerçekten rahmet ve kerem sahibi.
Yine tek bir mezhebin olmasını istemek, dinde zorluk yoktur hükmünü tersine çevirmeyi talep etmektir. Zira eğer bir meselede sadece tek bir hüküm olsaydı, İslam'ı yaşamak insanlar için çok zor olurdu. Mesela Hanefi mezhebinde kadına değmek abdesti bozmazken, Şafii mezhebinde bozmaktadır. Hac ve umre vazifesinde tavaf ve say abdesti yapılmak zorunda olduğundan, Şafii mezhebine mensup hacılar bu ibadetlerde Hanefi mezhebini taklit ederek abdest almakta ve yanlışlıkla bir kadına dokunduğunda abdesti bozulmamaktadır. Eğer tek bir hüküm olup abdeste kadına dokunmak mutlak olarak abdesti bozsaydı, hac ve umre vazifesi çok zorluklarla ancak eda edilebilirdi. Yine mesela Hanefi mezhebinde kan abdesti bozarken Şafii mezhebinde bozmamaktadır. Yarası kanayan veya ameliyat olan bir Hanefi bu hali geçinceye kadar zaruret halinde Şafii mezhebini taklit ederek bu mezhebin şartlarına uygun abdest alır ve bu abdestte namazını kılar. Akan kan abdestini bozmaz. Eğer bu konuda tek bir hüküm olsaydı ve kan mutlak olarak abdesti bozsaydı, yarası olanlar, kaza geçirenler vesaire için namaz kılmak çok zor olacak ve belki de kişi namazdan uzaklaşacaktı. Demek ihtilaf, dinde zorluk yoktur hakikatinin zaruri bir neticesidir.
Evet, Peygamber Efendimizin ümmetimin ihtilafı rahmettir sözünü şimdi daha iyi anlıyorum. Gerçekten eğer bir meselede sadece tek bir hüküm olsaydı, İslam'ı yaşamak insanlar için çok zor olurdu.
Evet, aynen öyle.
Yine tek bir mezhebin olmasını istemek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir meselede sadece bir tek uygulama yaptığını zannetmekten ötürüdür. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazın kılınış şekli dahil olmak üzere bir meselede birçok farklı uygulamalar yapmış ve her bir mezhep imamı bu uygulamalardan bir tanesini almıştır. Zaten Peygamberimizin farklı uygulama yapmadığı ve hakkında tek bir nas olan konularda ihtilaf olmamıştır. Demek ihtilaf, Peygamberimizin farklı uygulamalarının bir neticesidir.
Hmm. Demek ittifak edilen konularda Peygamberimiz tek bir uygulama yapmış ve herkes bunda ittifak etmiş. Yani bu farklılıklar Peygamberimizin farklı uygulamalarından kaynaklanıyor.
Evet, aynen öyle.
Evet, anlattıkların çok mantıklı. Bu anlattıklarını şimdiye kadar hiç düşünmemiştim. Kimseden de duymamıştım. Kendimi çok şey bilen biri zannediyordum ama bildiğim hiçbir şey yokmuş.
Zararın neresinden dönersen kârdır. Yine Allah'a şükret ki bu hal üzere ölmedin. Allah sana bu konuda hidayet etti. Şimdi mezhepler arasındaki ihtilafın sebeplerine geçelim. Bir mesele hakkındaki görüşlerin farklı olmasının bir dizi sebebi vardır. Bizler bu sebeplerden sadece ayetlerin ve hadislerin farklı anlamlara gelebilmesini inceleyeceğiz. Birinci örneği Kevser suresinden vermek istiyorum.